Örneğin e, bir göğüs operasyonuyla ilgili e, eşi bir karar verdi. Sonuçta vücut onun. Tabii ki eşinin de fikrini alacak ama operasyona gireceğiz artık. Yani ameliyathaneye alacağız hastayı. E, ameliyathaneye indikten sonra eşi gelip şey demişti. Doktor bey yok yok şöyle olsun siz aman diyeyim dedi. <laughs> Ama dedim olur mu öyle şey yani aşağıya indi artık olmaz öyle şey gibi. Böyle değişik şeyler oluyor. Ama yani erkeğin doğasını da kadın biliyor, kadının doğasını da erkek biliyor. Fiziksel özellik çok önemli. Kim ne derse desin.
Tabii.
Yok ruh güzelliği falan tabii ki önemli ama yani ruh güzelliğini ateşleyen şey fiziksel özellik. Yani prezent, örneğin iş başvurusunda presentable biri. Ne demek presentable biri? Yani bakımsız ve güzel olmayan presentable biri var mı sizin tanıdığınız? Benim, benim tanıdığım yok. Yani fiziksel özellik eğer önemli olmasaydı insanlarla ilişkili olan hiçbir işte ön plana bakımlı ve güzel insanları öne sürmezlerdi.
Doğru.
Siz bir buluş yapabilirsiniz, Nobel ödülü alabilirsiniz, müthiş kapasiteli biri olabilirsiniz ama sizin ürünü çok güzel biri sunar. Çünkü insan güzeli dinler. Ama bu doğada var, bir tek insanlarda değil. Şeyde de var, böceklerde de var, hayvanlarda da var. Yani böcek de güzel e, kanatlarını açmaya çalışıyor, kuş ötmeye çalışıyor. Karşı cinse kendisini beğendirmeye çalışıyor. Amaç bu. Biz de öyleyiz. Yani e, yaşamın temelinde, yani aslında felsefesinde karşı cins var. İnsan beğenilmek ister. O yüzden aynaya bakar. E tabii ki yani aynaya baktığında yani denir ki işte ben kendim için yapıyorum.
Arzulanmak ister. Tabii.
Hayır, öyle bir şey söz konusu değildir. Çünkü siz gün içerisinde kaç kez aynaya, kendi yüzünüzü kaç kez görebilirsiniz? Ama siz güzel olduğunuzu hissederseniz insanların da sizi öyle gördüğünü düşünürsünüz. O yüzden yaptırırsınız. Çünkü ya bunu maskelemek mümkün değil. Yani bir e, insan olmayan bir canlı karşı cinsten birini gördü mü hemen aklına cinsellik ve benzeri şeyler gelir. Ama insanlar daha entelektüel varlıklar olduğu için tabii gelişebilir bu. Az gelişmiş insan karşı cinsi görünce hemen seksi düşünür. Biraz gelişmiş bir insan e, kendisine engel olur ama fiziksel tacizde bulunur.
Bir de
Biraz gelişmiş sözel tacizde bulunur. Biraz gelişmiş olan e, bakmaz ya da göz ucuyla bakar. Biraz gelişmiş olan bakmamam lazım der. Oturur gazetesini açar ama o gazeteden öyle resimlere bakar. Yani bu doğada var, yapısında var yani engel olamaz.
hmm. Bir de şey vardır hani mesela nasıl bir kız dersin ya da nasıl bir kadın dersin. Ay çok iyi. <laughs> Hani o çok iyi, duydun mu?
<laughs> O güzel.
<laughs>
<laughs> Ruhu çok güzel.
Nasıl bir adam?
Ruhu çok güzel.
E çok temiz kalpli filan. <laughs>
<laughs> Aslında şey çok önemli. Yani gerçekten temiz kalpli, donanımlı, zihnini, beynini, kalbini geliştirmiş, kimseye zarar vermeyen insan olmak çok iyi bir özellik. Ama sizin bu özelliklerinizi karşınızdakinin anlaması için sizi tanıması lazım.
Tanıması lazım.
Tanıması, sizi tanıma isteğini nasıl duyacak?
Bir görsellik lazım orada.
Görsellik olacak. Görsellik olmadan olmaz.
Peki estetik operasyonlara karşı olan insanlar yoğunlukta mı? Yani şu şu andaki durum ne?
Estetik, e, estetiğe karşı olanların sayısı çok değil. Sadece şu son dönemler şuna insanlar karşı. E, yani aynı görünmeye karşılar. Abartılı işleme farklılar.
Hmm.
Yani e, karşılar. Çok belirgin dudaklar. Ya kimse sevmiyor. Kimse sevmiyor. Ama bir sürü dışarıda dudakları kocaman olmuş insan var. Uyumsuz. Bakın. Bu neyle ilişkili? Şimdi doğada e, bir denge vardır. Daha doğrusu insan beyninin güzeli algılama yeteneği vardır.
Hı hı.
İnsan beyninin güzeli algılama yeteneği matematik matematikseldir. Bu Fibonacci sayılarından gelen altın oranlardır.
Altın orandan.
Altın oranlar.
Oo.
Yani bu her şeyde vardır. Örneğin A dört dosya kağıdı altın orandır. Ama sigara paketi de altın orandır, kibrit kutusu da altın orandır. O yüzden bize güzel gelinir, gelir. Çünkü beynimizin güzeli algılamadaki oranıdır bu.
Ki oranıdır o.
Ama örneğin bir otele gidersiniz, çok şık başka bir kibrit verir. Uzundur, çekicidir ama dokunmak çok istemezsiniz. Çünkü itici gelir. Sizin güzel güzel olarak algılayacak kapasitenizi değiştirir o. Tüm şeylerde de vardır. Bu binalarda da vardır, doğada da vardır, insan vücudunda da vardır altın oranlar.
Tabii. Estetik yaptırtmak insan hay- hayatını da olumlu yönde etkiliyor herhalde. Tabii ki iyi bir estetisyenin elinden çıktıysan, iyi bir şekilde çıktıysan bütün psikolojin de değişiyor olması lazım.
E tabii ki, tabii ki. Şimdi ne istediğini iyi bildikten sonra ve gerçekten e, eğer aile yaşantısı, sosyal yaşantısı bu es, e, görüntüsüyle ilişkili bir sıkıntıdan dolayı bozuksa tabii ki düzeliyor. Tüm, tüm yaşamı düzeliyor. E, bazı insanlar çok estetiğin merkezinde, bazı insanlar biraz çevresinde işin açıkçası. Yani kim ne derse desin, herkes estetiğin içerisinde. Yani estetik bir tek estetik operasyon olarak düşünmemek lazım. Şimdi biz bir tane araba alacağız. E bir tek motor gücüne mi bakıyoruz? Yok. Rengine bakıyoruz, şekline bakıyoruz.
Tabii.
O yüzden estetiğe karşı olunabilir mi? O, üşüdüğümüzde hemen gidip bir mağazadan en kalın kumaştan bir şey almıyoruz. Bakıyoruz, modeline bakıyoruz. Ya herkes kendisine bakıyor çünkü insan içinde yaşıyoruz. Beğenilmek istiyoruz. Bu çok normal. İnsanlığın tarihinden tarihinden beri var. Niye örneğin kadınlar makyaj yapıyor?
Yani makyaj yapıp estetiğe, estetiğe karşıyım demek çok garip, değil mi? Çok komik aslında düşünürseniz. Boyalar var, boyaları boyaları sürüyorsunuz.
Evet, doğru söylüyorsun.
E, niye sürüyor?
Bir şekilde güzel görünmeye çalışıyorsun.
Güzel görünmüyor ama ondan sonra estetiğe karşıyım.
Doğru.
Hayır, karşı olamazsınız.
Ve şu anda da e, o herhalde teknolojiyle ilgili bir şey olsa gerek. Mesela şimdiki e, estetik operasyonları çok başarılı. Herhalde teknoloji geliştikçe daha da iyiye gidiliyor.
E tabii teknoloji geliştikçe tabii ki cerrahın işi kolaylaşıyor ama estetik cerrahi bir sanat. Teknoloji hani at sahibine göre kişner denir. Bu da böyle bir şeydir. Örneğin onu nasıl açıklamak gerekir? Örneğin F bir yarışları. Hepsi yüksek teknoloji. Formula bir yarışları. Hepsi yüksek teknoloji. Ama onların sürücüleri var. Örneğin geçenlerde sürücünün biri kaza yaptı. E ondan şey oldu. O takım daha şeyi göremiyor. E, dereceye giremiyor. Ama araç aynı araç. Sürücü değişti. Önemli olan e, yaptığınız işi iyi yapmak.